Yarış zamanından herkese merhabalar. yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi Bursa ikinci altılı ganyan tahminleriyle sizlerle birlikteyiz. Bursa'da sekiz koşudan oluşan gayet zevkli ve bir o kadar da çekişmeli geçmeye aday koşular bizleri bekliyor. Bizler de yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanları dilimizin döndüğünce özet halinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz diyoruz ve altılı ganyan tahminlerimize geçmeden önce her zaman hatırlattığımız gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz diyoruz ve altılı ganyan tahminlerimize geçiyoruz. Yarın Bursa'da altılı ganyanın ilk ayağı günün üçüncü koşusuyla saat on dört otuzda handikap on altı dört yaşlı Arapların kısa mesafeli bin üç yüz metre kum pistte start alacağı oldukça zorlu geçmeye aday bir koşuyla başlıyor. Ben burada sizlere altı safkan önermek istiyorum ki, e, ayrımsız bir şekilde bu altı safkanda kuponlarda bulunması gereken isimlerdir. Benim burada ilk şans verdiğim isim ağır kilosuna rağmen Jockey Ali Yıldız idaresinde son koşusunu kazanma başarısı gösteren bir numaralı Afrika Aslanı koruduğu formuyla benim sizlere önereceğim ilk şanslı isim olacaktır. Rakiphanesine baktığımızda ise aprantisi Sercan Tırpan idaresinde adeta boş kilosuyla start alan ve son koşusundaki üçüncülüğü gayet başarılı olan dokuz numaralı Cürekli Aktaban isimli safkan burada bir numaralı Afrika Aslanı isimli safkana çok ciddi rakip olacaktır. Daha sonra aprantisi Ali Mehdi Altın idaresinde son koşusunu kesinlikle formunu ölçü almadığım iki numaralı Ikigai bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. Daha sonra Çetin Ok idaresinde start alan ve son koşusundaki dördüncülüğünü beğendiğim altı numaralı Nurbanu Sultan, beş numaralı Stevenson, Jockey Kadir Tokaçoğlu idaresinde mutlaka kuponlarda bulunması gereken bir başka şanslı isimdir. Ve son olarak da Jockey Bekir Mert Mırık idaresinde start alacak olan üç numaralı Bertuhan isimli safkan Altılı Ganyan'ın ilk ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam bir, dokuz, iki, altı, beş ve üç numaralı safkanlar bana göre yeterli olacaktır. Bursa'da Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda ise Maydan bir koşuyla devam ediyor. üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla, e, devam edecek. Ben burada diğer rakiplerinden çok daha farklı bir performansa sahip olan ve bu koşu için yapmış olduğu hazırlıklarını beğendiğim Jockey Okan Gökçe idaresinde daha önce iki kez start alan dört numaralı Balatürk'ü uygun rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum ve sizlere günün ilk banko ismi olarak önermek istiyorum ki çok iyi hazırlıklarla gireceği bu koşuda dört numaralı Balatürk isimli safkan benim banko tür tercihim olacaktır Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında.
Bursa'da altılı ganyanın üçüncü ayağına baktığımızda ise şartlı beş. üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum pistte start alacağı oldukça zorlu bir koşuyla devam edecek. Altılı Ganyan'ın belki de kaderini burası belirleyecektir. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü hangi safkan gelirse gelsin benim için sürpriz sayılmayacak. Ben burada bir sıralama yaptım. Ben sıralama içerisinde ilk şans verdiğim isim Apprentice Efe Akpınar idaresinde sonlarda çok kuvvetli gelecek olan iki numaralı Ohio Man isim safkanı sizlere ilk sıradan önermek istiyorum. Rakiphanesine baktığımızda ise vermiş olduğu yüz on sekiz günlük aranın ardından tekrardan sahalara dönen Jockey Bekir Mert Mırık idaresinde start alan dört numaralı Air of Super Mercy isim safkan çok iyi hazırlıklarla gireceği bu koşuda benim bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. Daha sonra sekiz numaralı Ulu Bey Jockey Alican İnci idaresinde son koşusu kesinlikle formunu ölçü değil, mutlaka kuponlarda bulunması gereken bir isimdir. Küçük ölçekli kuponlar için bu üç safkan yeterli olur görüşündeyim. Daha sonra dokuz numaralı Gent King, yedi numaralı Max Bueno ve son olarak da bir numaralı Lord Protector isim safkan Apprentice Murat Keçeci idaresinde bu üç safkandan sonra değerlendirilmesi gereken diğer şanslı isimlerdir. Sıralamam iki, dört ve sekiz numaralı safkanlar küçük ölçekli kuponlar için yeterlidir. Daha sonra dokuz, yedi ve bir numaralı safkanlar da geniş kurgu yapacak olan dostlarımız için önereceğim isimler olacaktır. Bursa'da Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına baktığımızda ise kısa vade altı. dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada Jockey Muhammed Mir Bilgin idaresinde start alacak olan beş numaralı Bozarslan isim safkanı uygun rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum ve sizlere günün bir diğer banko ismi olarak önermek istiyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında beş numaralı Bozarslan uygun rakiplerini geride bırakacaktır. Benim banko tercihimdir. Bursa'da Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına baktığımızda ise şartlı beş. İki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum pistte start alacağı bir koşuyla devam edecek. Ben burada sizlere dört safkan önermek istiyorum. Daha sonra tabii ki diğer iki safkan dışarıda kalıyor. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Benim burada ilk şans verdiğim isim dört numaralı Master of the Seas isim safkan olacaktır. Apprentice Ali Mehdi Altın idaresinde daha önce dört kez start alıp bir kez başa-, kazanma başarısı gösteren bu safkan çok iyi hazırlıklarla gireceği bu koşuda denk rakipleri arasında benim sizlere önereceğim ilk şanslı safkandır. Rakiphanesine baktığımızda ise bir numaralı Hard Runner Okan Gökçe idaresinde burada dört numaralı Master of the Seas isim safkana çok yakın rakiptir. Daha sonra üç numaralı Fire at Will isim safkan Jockey Bekir Mert Mırık idaresinde bir diğer şans verdiğim isimdir ve son olarak da iki numaralı Angel on the Wing isim safkan Jockey Ali Yıldız idaresinde kuponlarda bulunması gereken isimdir. Sıralamam dört, bir, üç, iki numaralı safkanlar Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında benim şans verdiğim isimdir. Tabii ki geriye kalan iki tane safkan beş numaralı Damperli ve altı numaralı Sharpstorm isim safkanı da değerlendirmek isterseniz tercih tamamen sizindir. Bursa'da Altılı Ganyan'ın son ayağına baktığımızda ise handikap on altı. dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre kum pistte start alacağı yine oldukça zorlu bir koşuyla kapanacak. Ben burada e, biraz kalabalık tuttum bu ayağı. Tabii ki yine sürpriz sonuçlara neticelenmesini beklediğim bir ayak burası. Ben burada ilk şansı dokuz numaralı Akel abi isim safkana vermek istiyorum. Jockey Nevzat Avcı idaresinde start alacak olan formda isim Ekürüsü'nün de yardımıyla yarın favorihanesinde benim sizlere önereceğim ilk şanslı safkandır. Rakiphanesine baktığımızda ise uzun zamandır takibimde olan on numaralı Roche Cement Jockey'i Cemal Paso idaresinde burada dokuz numaralı Akel abi isim safkana çok ciddi rakip olacaktır. Daha sonra altı numaralı Yetim İbrahim Jockey Ali Yıldız idaresinde start alıyor. Eğer sık koşmaktan etkilenmezse mutlaka devreye girebilir. Dikkat diyorum. Daha sonra bir numaralı Güneş Kral ağır kilosuna rağmen Jockey Muhammed Mirbilgin idaresinde bir diğer şans verdiğim isim olacaktır. Daha sonra beş numaralı Eğilce Jockey Mahmut Turan idaresinde dört gün önce start alan bu safkanda sık koşmaktan etkilenmediği sürece benim sizlere önereceğim bir diğer şanslı isim olacaktır. Ve bu koşunun sürprizini beklediğim isimlerin başında gelen Ali Can İnci idaresinde daha önce on beş kez start alıp bir kez kazanma başarısı gösteren dört numaralı Damla Suyu, daha sonra on bir numaralı Diatome ve son olarak da on iki numaralı Coş'tur. Sercan Tırpan idaresinde Altılı Ganyan'ın son ayağında benim sizlere önereceğim şanslı isimlerdir. Sıralamam dokuz, on, altı, bir, beş, dört, on bir ve on iki numaralı safkanlar Altılı Ganyan'ın son ayağında Bursa'da benim şans verdiğim isimler olacaktır. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz hazırlıklar doğrultusunda çıkartmış olduğumuz safkanlar bu şablondan ibaret. Tabii ki her zaman hatırlattığımız gibi öncelik kendi tutmuş olduğunuz safkanlar, ondan sonra bizlerin vermiş olduğu safkanlarla gayet güzel şablonlar elde edebilirsiniz dedikten sonra şimdiden yazdığınız ganyan şansınız daim olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, bol şanslar.